Aslan yelesi saç kesimi, son yıllarda dikkat çeken ve popülerlik kazanan bir saç modeli haline gelmiştir. Bu tarz, özellikle dolgun ve hacimli görünüm sevenlerin tercih ettiği bir saç kesimidir. Saçın üst kısımlarının kısa, alt kısımlarının daha uzun bırakıldığı bu kesim, aslan yelesini andıran hacimli bir görünüm yaratır. Peki, aslan yelesi saç kesimi kimlere yakışır ve bu görünüm nasıl elde edilir? Aslan yelesi saç kesimi kimlere yakışır? Hacimli saç sevenler. Aslan yelesi kesimi, doğal hacmi olan saçlara sahip kişilere daha uygun olabilir. Saçlarınız ince telli değilse, bu model saçlarınızı daha dolgun gösterir. Kare ve oval yüz şekline sahip olanlar. Bu saç modeli, özellikle kare ve oval yüz tiplerine çok yakışır. Yüz hatlarını belirginleştirir ve daha dengeli bir görünüm yaratır. Cesur ve dikkat çekici stilleri sevenler, aslan yelesi kesimi, iddialı bir stil olduğu için kendine güvenen ve farklı tarzlar denemekten hoşlananlar için mükemmel bir seçimdir. Aslan yelesi saç kesimi nasıl elde edilir? Aslan yelesi kesimi, katlı bir saç modelidir. Üst kısımlar kısa, alt kısımlar ise uzun bırakılır. Saçın ortasına eklenen katlar, saçın hacimli görünmesini sağlar. Bu kesimi elde etmek için saç stilistinizden katlı ve hacim verici bir kesim isteyebilirsiniz. Saçlarınızı aslan yelesi gibi şekillendirmek içinse, saçın doğal dalgasını öne çıkaran bakım ürünleri kullanabilirsiniz. Saç köpüğü ve hacim veren spreyler, bu görünümü destekler.